Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizde cari işlemlerden bahsedeceğiz. Cari önemli. Cari hesap takibi için, cari hesap takip işlemlerini yapmak, kontrol etmek için önemli bir işlem cari açma ya da genel muhasebesel anlamda bakacak olursak cari kart tanımlama. Bu olay bütün muhasebe programlarında standart bir şeydir. Sizin bir müşterinize fatura kesebilmeniz için öncelikle bir cari kart tanımlamak zorundasınız. Cari kartı olmayan bir müşterinize fatura düzenleyemezsiniz. Bu bütün uygulamalarda standart bir özelliktir. Ve carinizi burada oluşturma ikinci önemli nedeni, kestiğiniz faturanın karşılığında aldığınız ödemeleri, borçları ve alacakları takip etmek için yine cari hesap kartı üzerinden işlemler ve ekstreler yapılması gereklidir. Bundan dolayı cari kart aslında ön muhasebenin en önemli işlevlerinden bir tanesi. Cari kart genel muhasebe için de çok önemli. Ön muhasebe için de çok önemli bir uygulama. Genel muhasebe için de aynı şekilde müşteri ve tedarikçi dediğimiz, hatta bunların hesap numaraları 120 ile başlayan hesaplar sizin müşterileriniz, 320 ile başlayan hesaplarda sizin tedarikçileriniz şeklinde mizanda veya hesap planında yer alacaktır. Tabii biz şu an işlemimiz ön muhasebe olduğu için ön muhasebede mesela burada kodlar kullanılmış ama bu kodları kullanmak zorunda değiliz. Ön muhasebe dediğim gibi kanuni bir çerçevede olmazsa olmaz bir uygulama olarak illa hesap planındaki, yani genel muhasebedeki hesapların kodlarını kullanacağız diye bir kaidesi yok. O anlamda rahatız. O yüzden firmalara göre değişir. Yani bazı firmalar cari kodlarını kendileri belirlerler. Bazı firmalar da ileride genel muhasebeye geçeriz. Şimdiden hani genel muhasebedeki kod yapısı neyse biz de şimdiden onu kullanalım diye. Veya entegrasyon vardır. Ön muhasebedeki yapılan kayıtlar cari tarafa otomatik olarak aktarılsın diye entegre edilmiştir. Buna göre dizayn edilmiştir. O zaman gereklidir. Ama sadece ön muhasebe tutacak bir firma için sadece kendi çerçevemizdeki cari hesapları takip edeceksek böyle hesap kodlarını zorunlu bir şekilde genel muhasebe olarak kullanmak zorunda değiliz. Şimdi ben Uyumsoft'un Girius Ticari uygulaması üzerinde bir cari kart tanımlama işlemini size göstereceğim. Burada yeni diyorum.
Bakın gördüğünüz gibi cari kod ve cari ad sahaları zorunlu. Bu bütün programlarda böyle. Muhakkak cari kart tanımlamasında bir kod vermek zorundasınız. Kod verirken bazı programlar Türkçe karakter desteği vermiyor. Bu da SQL yapısından kaynaklanıyor. Şimdi bulut sistemlerde böyle bir durum yok. Hani cloud dediğimiz bulut muhasebe programlarında istediğiniz şekilde kodlama yapabiliyorsunuz. Hiç sorun değil. Ama bilgisayar yüklenebilir bir muhasebe programı kullanıyorsanız, hani buna benzer işte Akınsoft, Netsis gibi, Logo gibi hani bilgisayar veya server dediğimiz sunucu tarafından kendi bünyemizde bir bilgisayar üzerinde bu uygulamayı yüklemişsek Microsoft SQL veri tabanı kullanılıyor ve orada da maalesef Türkçe karakterler sıkıntı yaratabiliyor. Bundan dolayı genelde Türkçe karakter kodlamalarda pek kullanılmıyor. Ondan dolayı bulut sistemler bu konuda daha avantajlı. Bulut sistemlerde, yani cloud dediğimiz bulut yapılarda istediğiniz şekilde kodlama yapabiliyorsunuz. Şimdi cari kod yapısı tamamen bizim kendi kapasitemize göre nitelendirilir. Şöyle, mesela burada ben M harfiyle başlayan, yani müşteriler anlamında tire 0001 diyerek, mesela niye 1 demedim? Buradaki 00'ın anlamı ne? Ben 9999 tane müşteri kaydı oluşturabilirim. Yani gelecekte müşteri sayım artar gibisinden düşünürsem de, ki belki de diğer muhasebe programlarında böyle bir durum vardır. Sizin eliniz altında zaten fazlasıyla müşteri kaydı vardır. Onları buraya aktarmak durumu olabilir. Tabi bunları programlar yapabiliyor. Mesela burada ben ne yaptım şimdi? 99.999 adet müşteri kaydı girebilirim konumuna getirdim. Bu şekilde devam edebilirim. Tamamen bize ait. Veya alfabetik bir sıralama şeklinde işte A harfiyle başlayan müşteriler gibi altına da işte Ali, Özgür, Sili gibi bu şekilde hani kodlama yapısını ayarlayabilirim. B derim, B harfiyle başlayan işte C derim, C harfiyle başlayan. Bunlar benim kendi rahatlığımı, kolaylığımı sağlayabilecek kodlama yapıları. Mesela dediğim gibi işte ilerisinde biz genel muhasebede tutarız. O zaman işin genel muhasebedeki kod yapısını bile kullanabilirim.
Hatta burada işte TC kimlik numarası da kullanılabilir. Mesela vergi numarası, TC kimlik numaraları onlar da kullanılabilir. Mesela tamamen sallıyorum. Bu diyelim ki TC kimlik numarası. TC kimlik numarasıyla ben bu cariyi kaydediyorum. Kolaylıkla bulayım diye. Ama genellikle en basit yapısıyla işte M0001 diyerek işte burada müşteri adını vermek zorundayım. Müşterinin adı tabii ki burada ünvan da olabilir. Ünvansa çok önemli. Mesela limited anonim şirketlerin biliyorsunuz ki ünvanları var. Ünvanları neyse o şekilde girmek zorundasınız. Ünvan ne yazıyorsa uzun uzun. Tabii ki TİÇ, işte ŞTİ gibi kısaltmalar tabii ki kullanılabilir. Ama orada açık bir ünvanı muhakkak detaylı bir şekilde yazması sizin için avantaj olacaktır. Bunun bir sebebi de şu, belki aynı isme sahip ama birisi limited, birisi anonim şirket olarak farklı yapıda iki şirket kaydı gerçekleşebilir. Bunu ayırmanız işte ünvanlarda isimler konusunda gerçekten önemli bir dikkat edilmesi gereken yapı. İsimler. Onlara dikkat ediyoruz. Cari adı 2 tamamen bize ait. Burada mesela yetkilisinin ismini de girebilirsiniz. İşte bu firmanın sahibi kim? Mesela ya da yönetici kim? Veya muhatap olduğunuz kişi kim? Onun ismini girebilirsiniz gibi. Öyle düşünebilirsiniz. Burada bakın müşteri mi, tedarikçi mi? Müşteri sadece veya sadece tedarikçi. Şimdi bu müşteri tedarikçi olayı genelde daha çok programlarda tercih ediliyor. Neden? Şimdi ben bir satış gerçekleştirdiğim zaman müşterime tabii ki aynı zamanda kendisi bana iade faturası kesebilir. Ne oldu? Ben satış faturası kestim. Kendisi de iade etti. Alış faturası gibi düşünün. Geri iade aldım. Yani bir alım faturasına dönüştü. Ne oldu? Hem satış yaptım hem de tedarikçi gibi sanki ondan mal ödüyormuşum gibi geri iade aldım. O yüzden müşteri tedarikçi seçeneği daha çok kullanılıyor. Ben sadece mesela perakende müşterisidir. Ne yaparım? Direkt müşteri olarak burada belirlerim. Buradaki ayrımları yapmak aslında çok önemli. Neden biliyor musunuz? Raporlamalarda çok işinize yarıyor. Mesela ben sadece müşterilerin listesini görmek istiyorum. Şimdi orada ne olacak? Şimdi normalde böyle bir ayrım yapmazsanız normalde hepsini listeleyecek. Ama işte ben sadece müşterilerimi görmek istiyorum. Değil mi? Müşteri bana borç alacak takibini yapmak istiyorum. İşte bu anlamda bu ayrımlar gerçekten raporsal konuda muazzam işinize yarıyor.
O yüzden bunları belirlemek, ayırmak gerçekten çok önemli. Çok işinize yarar. İşte patronunuz dedi ki bizim geçen ay müşterilerimizin hani yeni kaydolmuş, geçen aya ait müşterilerin listesini alabilir miyiz? İşte raporda bunu belirleyebilirsiniz, bunu seçebilirsiniz. Şimdi müşteri tedarikçi derseniz ne olacak? Orada bir ayrım olmayacak. Veya işte diyelim ki bunu hiç seçmediniz, boş bıraktınız. Boş da bırakabilirsiniz. Hani herhangi bir zorunlu bir saha değil bakın. Olabilir de. Bence hiç boş bırakmayın. Dediğim gibi kriter konusunda gerçekten işinize yarayacaktır. Şimdi biz de müşteri tedarikçi diyelim. Geldik vergi dairesi, vergi kimlik numarası, hatta TC kimlik numarası. Şimdi bunlar müşterilerinizin yapısına göre. Şimdi vergi dairesi ne zaman gerekli? Eğer karşı taraftaki müşteriniz, değil mi, bir firmaysa, bir firma sahibi ise burada vergi dairesi önemli. Zaten fatura o vergi dairesine kesilecek, gönderilecek. O anlamda burada bakın sarı renkli burada da uyarılmış. Yani önemli bir durum. Aksi takdirde mesela vergi dairesi vermezseniz ne olacak? Fatura kesemeyeceksiniz. Bunun gibi. VKN'si TCKN dediğimiz vergi kimlik numarası. Bazı firmalar vergi kimlik numarası, bazı firmalarda şahıs şirketleri mesela karşınıza daha çok TC kimlik numarasıyla gelecek. Ama limited anonim şirket gibi firmalarda karşınıza daha çok ne gelecek? Vergi kimlik numarası. Bunların da hane sayıları var. Merak etmeyin, burada hane sayılarına girdiğiniz zaman yanlış bir giriş yaptığınızda zaten programlar size uyarı veriyor. Onda sorun yok. Vergi kimlik numarası yanlış da olabilir. Bunun yine uyarısını veriyor. Bunlar önemli. Bir de eğer vergi kimlik numarası yoksa ne olacak? Yani perakende müşterisi. Mesela diyelim ben Trendyol'dan alışveriş yapıyorum. Ben normalde vatandaşım. Bana fatura edilecek. İşte oradaki olay ne? Vergi dairesi kişinin nereliyse, adresi neresiyse orayı seçilebilir. VKN veya TCKN, TCKN'si yoksa fatura kesilecek ya. 1 1 1 1 1 şeklinde 10 tane 1 kullanılabilir. Ve bu şekilde sistem TC kimlik numarasına bağlı olarak veya fatura kesilmesine dayanak olarak bu rakamları kabul ediyor. O yüzden onlara dikkat etmek gerekiyor. Sonra ad soyad kısmı kesinlikle doldurulmalı. Bakın şöyle yan tarafta yukarıya doğru ad soyadı da var.
Böyle ekran, evet. Pasaport numarası, hatta yabancı müşterileriniz veya pasaportla alışveriş yapan müşterileriniz için burada ad soyad kısımları da bulunuyor. Adresi doldurmamız önemli. Faturada biliyorsunuz adres bilgisi olması şart. Ama bu tabii ki açık adres olmayabilir. İşte perakende ise işte Karşıyaka, Konak, bunun gibi sadece ilçe vermek de yetebilir. Telefon yine size bağlı. İsterseniz firmaysa, limited anonim şirketse tabii ki telefonları bulunması güzel olur. O anlamda sizin için de ulaşım anlamında da avantaj sağlar. Adres ve telefon bilgileri. Çünkü bunları sonuçta borcunu ödemediği zaman arayacağınız, değil mi? Adres ve telefon bilgileri önemli. Bunları doldurmanız bence gerekli. Ne kadar bilgi o kadar ulaşılabilir hale getiriyor. Bakın burada firma, buradaki firma bu şirkete bağlı, yani bu şirket carisi anlamında seçim yapılıyor. Bazı firmaların birden çok şirketi olabilir. Yani mesela ne olsun? Bir inşaat şirketidir. İnşaat şirketi vardır. Bir de perakende dükkanı vardır. İnşaat malzemeleri satıyordur. O da ayrı bir şirkettir. Böyle firmalar olabiliyor. İşte öyle olduğu zaman hani buradaki cari kaydım firmaya mı ait yoksa satış yaptığım mağazanın müşterisi mi? Hani onu ayırmak anlamında güzel bir ayrım olabiliyor. Yani burada ona göre firma ayrımı yapabiliyorum. Bu özellik bütün uygulamalarda var. Hani birden çok firmanız varsa ona göre carinizi gruplandırabiliyorsunuz. Bakın cari yetkili, bu da güzel. Bu firma işte Kürşat Sili'nin veya burada tanıtımını yaptığım firmanın yetkili kişisi kim? Mesela bunlar da önemli. Ya işte muhasebecisi kim, depo elemanı kim, hani kimlerle muhatap oluyorsanız onların bilgilerini burada doldurursanız sizin için güzel olur. Dediğim gibi ne kadar bilgi alabilirsek onlara sonrasında dönüş sağlamamız çok çok kolaylaşacak. Muhasebe entegrasyonları, işte burası işin genel muhasebe bağlantı kısmı. Entegrasyondan biraz bahsetmiştim. Entegrasyon, ön muhasebe kayıtlarınızın genel muhasebe otomatik aktarımını sağlayan işlem. İşte bunu genel muhasebedeki hesapla ilişkilendirdiğinizde ben Kürşat Sili'ye fatura kestiğimde genel muhasebedeki kaydını otomatik oluşturacaktır. Bu muazzam güzel bir sistem. Mali müşavirlerin de çok çok sevdiği bir yöntem. Bu şekilde geleceğe yönelik de hani genel muhasebeyle ilişkili olsun veya bu şekilde çalışalım denirse kolaylıkla geçiş yapılabilecek bir yapı.
İskonto dediğimiz, bu da bazı firmalar tanıdık müşterileri için ayrı ayrı iskontolar uygulayabiliyorlar. Bunlar yani şöyle düşünün, sizin 10 yıllık müşterileriniz değil mi? Ona özel bir iskonto, bir indirim uygularsınız. Yani firmaya ait bir iskonto. Normalde faturalarda iskonto sahası var. Buradaki yapı şu, bu iskontonun indiriminin bu kişiye ait olması. Yani personel indirimi gibi de düşünebilirsiniz. Hani mağazaya gittiğinizde ne diyor eleman? Normalde indirim yapamıyoruz ama ben kendi adıma alıyormuşum gibi size indirim sağlayacağım. Personel indirimi uygulayacağım. Bakın ne yaptı? Kendine göre bir indirim yaptı. Benim için. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Yani cari bazlı indirim veya sözleşmeli çalışıyorsunuzdur değil mi? Carilerle bir anlaşma, bir sözleşme. İşte o anlaşma gereğince örnek firmayla anlaşmamız çerçevesinde bu firmayla biz bir yıl içinde bütün satışlarımızda %15 iskonto uygulayacağız. Bakın sabit bir iskonto yıl boyunca. İşte onu burada tanımlayabiliriz. Bizim için büyük kolaylık. Yani ben bu firmaya fatura kestiğim zaman ne olacak? İskontosu otomatik gelecek. Hani ben bir daha iskonto elle manuel girmeme gerek kalmayacak. Numara bilgileri, burada işte adresler, numaralar, bunları ne kadar, tabii bunlar bütün muhasebe programlarında olan şeyler dediğim gibi. Ne kadar detaylı bilgiyi yazarsanız, verirseniz o kadar sizin için avantaj. Şimdi artık muhasebe programlarında şöyle bir güzellik de var. Bakın burada VKN, TCKN ara diye bir yöntem var. Mesela burada işte TC kimlik numarasını girdiğiniz kişinin bilgilerini VKN sorgulama yaptığınız zaman kendisi otomatik getiriyor. Bu da güzel bir sistem. Tabii burada bunu getirebilmesi için mali müşavirinizin TÜRMOB şifresini kullanıyor. O yüzden mali müşavirinizden bu konuda izin almanız gerekli. Bazı mali müşavirler bunu kullanmayabiliyorlar. Onlardan böyle bir istekte bulunup bu şifreyle tanımlaması yapıldıktan sonra otomatik cari bilgilerin tek numarayla, hani TC kimliğini girmeniz yetiyor veya VKN'sini girmeniz yetiyor. Numarayı sorgula dediğinizde bütün bilgiler otomatik olarak, adres bilgileri, telefon ne varsa, TÜRMOB'da kayıt ne gerekiyorsa bunların hepsi otomatik olarak buraya aktarılıyor. Programlar artık çok güzelleşti, çok kolaylaştı ve çok gelişti. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Solda yine başka programlarınızda da böyle alanlar olacaktır. İşte e-fatura için neler kullanılacak diye burada detaylar var. Bunları zaten cari tanımladığınız zaman otomatik olarak geliyor zaten. Hani bunları siz manuel elle değiştirmiyorsunuz.
Banka bilgileri. Mesela banka modülü kullanıyorsanız bunlar güzel seçenekler. Burada oluşturduğunuz banka kayıtları banka modülü içerisinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Buradaki olay ne? Bu müşteri, daha müşteri demeyelim de daha çok tedarikçi. Tedarikçiler de bu şekilde kullanılabiliyor. Tedarikçiler sonuçta bizim para gönderdiğimiz firmalar, değil mi? Mal alıyoruz, karşılığında para gönderiyoruz. Bundan dolayı bu şekilde uygulanabiliyor. Sevk adres bilgileri önemli. İşte özellikle irsaliye için çok önemli. İrsaliye'de biliyorsunuz birden çok deposu olabilir adamın, birden çok bayisi olabilir, farklı şehirlerde olabilir. Bunlarla ilgili işte bunları yapabileceğiniz ne kadar çok sevk adresi varsa bunları rahatlıkla tanımlayabiliyorsunuz. İşte bu sevk adresi tanımlaması bizi nerede kolaylaştırıyor? Otomatik olarak gitmesi gereken adresi benim belirlememi sağlıyor. Bu da güzel bir şey. Kategorize etme, işte sınıflandırma, bunlar hep dil tanımları. Bunların dediğim gibi mesela müşterimiz Azerbaycan olabilir, <laughs> ona göre seçim yapılabiliyor veya daha da dışarıya açıldık, yurt dışına. Almanya olabilir, değil mi? Almanca, işte Fransa olabilir, Fransızca şeklinde, hatta fatura dizaynları bile ona göre değiştirilebiliyor. Bu şekilde temel bilgileri yaptığınız zaman kaydet dediğinizde artık cari kartınız ekrana yansıyor ve bu şekilde kaydedilmiş oluyor. Burada tıpkı buradakiler gibi işte cari bilgiler ne gerekiyorsa burada detaylı olarak yer alıyor. Normalde işte sadece ana bilgileri girmeniz yeterli. VKN ve TCKN, işte ünvanı ve kod sahaları kesinlikle yetiyor. Ama ne kadar çok detay girerseniz sizin için bilgiye ulaşmak adına. Çünkü müşterileriniz bunlar sonuçta ödeme yapacaklar, yapmadıkları zaman onlara ulaşmanız gerekecek. Adres, hatta ne kadar çok cep telefonu, e-posta, e-mail ne varsa bunların hepsini detaylı bir şekilde kart olarak açarsanız büyük rahatlık yaşarsınız. İlerisi için sıkıntı yaşamazsınız. Evet. Cari kartla ilgili işlemler bunlar. Eğer sorularınız olursa da yorumların altına rahatlıkla yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. İyi günler.